Yani Türkiye'de taksicilikte yeniliğin öncüsü İzmir'dir. İzmir Şoförler ve Otomobilciler Esnaf Odası daha evvel uyguladığı projelerle de zaten kendisini ispat etmiştir. Biliyorsunuz bizim bir taksi çağırma sistemi çalışmamız var. Buradan ağ takip sistemimiz var. Biz İzmir'de 3000 tane taksinin günlük ne kadar kilometre yaptığını, ne kadar fiyat topladığını, ne kadar mazot yaktığını, bunları hepsini görebiliyoruz. Bu teknolojiden faydalanmak gerekiyor. Bu nedir? Bu bize daha disiplinli, hesabımı kitabımızı daha iyi yapmayı gösteriyor. Yani biz takip sistemi üzerinden mal sahiplerimiz evde otururken arabasının nerede olduğunu, nasıl yaptığını, ne kadar kazandığını, ne kadar mazot yaktığını hepsini görebiliyor. Şimdi yeni bir projeyi hayata geçiriyoruz. İzmir Büyükşehir Belediyesi Ulaşım Dairesi'nden aldığımız fiyat tarifesini başkanımızın imzasından çıktıktan sonra uygulamaya sokacağız. Ancak bu sefer İzmir'deki taksicilere bir müjdemiz var. Türkiye'ye de örnek olacağız. Uzaktan erişimli ayar yapacağız. Yani araçlar kuyruğa girip orada sıcakta beklemeyecek. Gelecek, ücretini yatıracak buraya. Bir gün sonra da taksimetreleri ayarlanmış olarak işlerine devam edecekler. Başkanın imzasından çıktıktan sonra tabii. Yani bu nedir? Hayatımızı kolaylaştıracak. İnsanların gelip orada yığılmasına sebep olmayacak. Teknolojiden yararlanmış olacağız. İzmir'deki taksici esnafı bunu hak ediyor. Çünkü onlar bize inanıyor, güveniyor. Biz de onlara inanıyoruz, güveniyoruz. Tabii bunlar kendiliğinden olan şeyler değil. Ben buradan İzmir Büyükşehir Belediyesi'ne, Ulaşım Dairesi'ne, Ulaşım Daire Başkanı'na, bunların hepsine teşekkür ediyorum. Bu işler bunların desteğiyle oluyor. Buradaki teknolojinin kurulması, bu altyapının oluşturulması. Evet, biz elimizi taşın altına koyuyoruz. Bunun ekonomik bir vebali de var. Ama bu izinlerin verilmesi, bu sistemlere geçilmesi tamamen UKM'nin kararına bağlı. Ben tüm UKM üyelerine ve İzmir Büyükşehir Belediyesi'ne teşekkür ediyorum. İzmir'i Türkiye'de örnek yaptılar. Bizim de çabalarımızla. Ki yeni tarife dün itibariyle UKM'den, Ulaşım Dairesi'nden oy birliğiyle çıktı. Başkanımızın imzasından çıktıktan sonra yürürlüğe sokacağız. Biz şu an bu uzaktan erişimle ayarlamanın organizasyonunu yaptık. Hazırız. İmzadan çıkmasını bekliyoruz kararın.